Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Milan Epic paketten çıkardığımız Epic futbolcu BARESİ ile sahaya çıkacağız arkadaşlar ki ben kendisiyle aslında 3 tane maç oynadım. İlk 3 maçımı oynadım, sonra bir baktım video kaydını açmamışım ben. Kayıt aldığımı zannederek kayıt almadan maçları oynamışım. Şimdi bir daha maçlara çıkalım ki ilk 3 maçımızda da çok fazla donmalar vardı, takılmalar vardı. BARESİ Lig'de maçlar olmamıştı. Elinden gelen mücadeleyi göstermişti. Ben dizilişi falan değiştirdim arkadaşlar. 3 stoperle oynayalım istedim. Sol kanata Roberto Carlos'u bek değil de kanat şeklinde biraz daha ileride oynasın istedim. Barış Alper Yılmaz'ı da sağ kanata konumlandırdım. İleri geri gider gelir. Neymar ofansif orta sahada, Rummenigge Eto'o ileride, orta sahada Matthäus, Patrick Vieira savunması güçlü isimler. Sağ bekimiz yok, Barış Alper'e verdik sağ kanadı. O burada full kullanır artık o kanadı. Onu da yeni çıkardık ya arkadaşlar. Bir yandan da denemeye devam ediyorum. Kenarda da adaylı sözleşmeyi aldığım futbolcular var. Player of the Week'ten çıkardığımız isimler var. Mesela De Vrij form durumu bu hafta B'ydi. Geçen hafta çıkardığımız Şampiyonlar Ligi'nden. Yine ben kullanmaya devam ediyorum. Bu kadromuzda bu şekilde sahaya çıkabiliriz arkadaşlar. Otomatik oyuncu değişikliği açık. Ben de ikinci yarıda duruma göre oyun değiştirecektir oyuncuları. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik. Rakibimiz geldi. Form durumuna baktık bu şekilde. Rakibimize bakalım. Merkezi sağlama almış. 2 santrafor arkasında. 2 ofansif orta saha, ortada göbek. Sağ bekte Costacurta, sol bekte Roberto Carlos. Kenarda bu isimleri var. Galatasaray Drogba'yı çıkarmış. Rummenigge, Luis Suarez. Messi'nin o MSN paketindeki kartı yok. Oradan Neymar'la Suarez var arkadaşın. Messi'nin paket Messi kartı var. İlkay Gündoğan'ı kullanıyor merkezde. Hızlı kontratak. Saliba Gabriel Arsenal takımının ikilisi. Kaleci 100 seviyeli. Lionel Messi çok iyi. Lionel Messi'yi alalım arkadaşlar. Neymar şimdilik orada dursun. Barış Alper'i sol kanat yapabiliriz ama sağ kanat şeklinde oynasın. Böyle kalabilir. Hatta Messi'yi biraz daha şöyle merkeze alayım. Ben Roberto Carlos'a bırakalım sol tarafı. O tarafı işler. Rakip dizilişi değiştiriyor. Bayağı bir bekledi. Ben de bakayım dedim. 4-2-4'e dönüyor. Benim dizilişi görünce risk almak istedi. Ha şey gördü. Baktı 3 stoperle oynuyorum. Bek yok ya. O da herhalde dedi kenarlardan ben hücum ederim. Belki de edecek. Bakalım. Lionel Messi savunmaya yardımda. Rummenigge indirir misin be? Tekrardan Rummenigge'ye doğru. Rummenigge yapma. Barış Alper sert vurdu direkt. At adamımız at. Atamadı. En son Matthäus mu vurdu? Şanssızlık bizler adına. Kaleci çıkardı. Direkten döndü. Galiba en son yine kaleciden kornere gitti. Şimdi Carlos. Rummenigge'nin kafası. Düşen top. Haydi Eto'o. Haydi adamlarımız vuramadı bir türlü. De Vrij rahat bir şekilde vurdu.
Barış Alper. Ceza sahası dışından şutumuz avuta gitti. Kalecinin herhangi bir müdahalesi yok. Korner falan da kazanamadık. Haydi Barış Alper. Messi. Eto'o'nun vuruşu. Eto'o bu gol olmalıydı. Güzelim atak. Çok fazla şut çektik maçta ama hala gol yok. Son müdahale yine bizdenmiş. O taraftakini açacaktık, olmadı. Rakip istediği gibi şu ana kadar oynayamadı. Bizim istediğimiz gibi oldu maç. Ama gol bulamadık. Bayağı da şut çektik. Rakip bir şeyleri değiştirecek büyük ihtimalle. Ha, eski tarzına geri dönüyor. Baktı olmadı. 3 stoperli gördü bizi. Kenarlardan hücum ederim dedi ama olmayınca merkezi sağlam alıyor ve hızlı bir şekilde yaptı bunu. İkinci yarıya biz başlayacağız. Santra'dan gol bulsak harika olur. Rummenigge'ye doğru. Rummenigge çok iyi. Rummenigge ayağının dışıyla gol. O kadar şey denedik maç boyunca. Gol atamamıştık. Santra taktiğimizden golü bulduk. Rummenigge de çok iyi kaçtı savunma arkasına. Ayağının dışıyla köşeye yolladı. Şimdi benzer gol yememek lazım. Offside. Lionel Messi. Eto'ya doğru. Offside yok. Samuel Eto'o 2-0 oldu. Eto'o verdi pası Lionel Messi'ye. Rummenigge, Messi'ye hiç yakışmadı o pas hatası. Luis Suarez. Müdahalemiz Defra'yla.
The attendance for this match was 62,005.
Şimdi pasımız Lionel Messi'ye doğru. Hadi Messi. Rummenigge, hadi vur be Rummenigge. Adam tuttu Rummenigge'yi, vuramadı orada arkadaşlar. Çekti mekti. Biraz gecikmeler de artmaya başladı ikinci yarıda. Mesela şu an basıyorum, geç tepki veriyor. İyi ki skor yani 2-0. Takılmalar başladı. Az farkla avuta gitti. Dakika 66'yı geçerken rakibimiz gole yaklaştı. Şurada bir gol atsaydı 2-2 için önünde epey bir vakit vardı. Merkezi sağlamlaştırdık. Biz de bu şekilde olsun. Hem Grealish, Sunset hem de adaylı sözleşmeden aldığımız ismi denemiş oluruz. Kaldırdık Roberto Carlos'a doğru. Carlos'un pası Cunha. İyi bir pas değildi ama yine de top bizde. Matius vur be. Carlos şöyle sert bir orta yap. Bir kafa vuruşu top ağlarda. Offside de yok. Biraz gecikmelerden istediğimiz yere pas atamadık ama sonunda yine Carlos'u bulduk topla. Ortaları çok etkili. Aldı at ortaları yapıyor adeta. Cunha kapacaktık neredeyse, olmadı. Hadi be Sunset. Kontrol etmekle uğraşmasa tamamdı.
Son atak rakibimizden BARESİ. 3-0 bitti. Özellikle ilk yarıda bayağı bir şutumuz vardı. Gol yoktu. İkinci yarıda goller peşi sıra geldi arkadaşlar. Maç boyu yapılanlara baktığımızda 11 şut, 8 tanesi isabetli. Rakip arkadaşın bir şutu vardı. Bir rakibin yaptığı en iyi dereceyi görebilir miyiz acaba?
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Ona da bakalım arkadaşlar. Bu şekilde kullanıcı listesi. Rakip arkadaşımız daha önce 90 binlere kadar çıkmış bir arkadaşımız. İkinci rakibimiz geldi. Sudan. Rakibimizin kadro çok iyi. Suarez Messi'si var. Sol beki Costa Curta. Messi'ye sadece o 106 Messi'ye sıkı markaj verdim. Rakibimiz Fransa milli takımını seçmiş. Takılma gecikme olmasa. Grealish dokunamadı ama De Vrij orada. Barış Alper. Grealish'in pası çok iyi. Rummenigge yapıştır be. Korner. Carlos'ta duran topu kullanacağız. 6 pas dedim. Şöyle çizdim. Haydi Thuram. Aa, kendi kalesine attı. Çok sert Roberto Carlos yolladı. Thuram aslında vurmalıydı ilk başta, vuramadı. Çarpan top da kendi kalesine gitti. Bellingham üzgün. Donnarumma teselli etmeye çalışıyor. Grealish. Haydi Rummenigge. Bir daha Eto'o yapsak çok güzel. Carlos'un ortası, bir kafa vuruşu yine kendi kalesine atıyordu. Değil mi? Ben öyle gördüm. Galiba kendi kalesine atıyordu. Barış Alper. Karşısındakini yollayalım. Barış'ı kademeye çektik. De Vrij kafanla verirsen iyi. Geldi. Şöyle hemen ara pası versek. Carlos ortası. Haydi Rummenigge, top ağlarda. Tam da Rummenigge'nin ayağına düştü arkadaşlar top. İlk başta bastım gitmedi. Kontrol etmesi iyi oldu. İkinci şutumu algıladı. İlk başta şutu algılamadı. Eto'o. De Vrij. Çok uzaktan deneyecek. Avuta gitti. Şimdi şu topu yollayalım uzun. Hadi be Eto'o. Rahat vurursun. Mateus. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Top ağlarda. Uzun attık. İndirdi. Sonra devamında güzel bir koşu yaptı. Gol vuruşu da çok iyiydi. 3-0'a getirdi.
There will be 3 minutes added time.
Hep aynı şeyi denedi rakip. Santralarda. Çok uzaktan vurdu. Kaleci de öyle bir yere sektirdi ki. Hakem bitirir büyük ihtimalle. Evet, ben bitirir diye bekledim. Oraya kadar da bekledi hakem. Şimdi savunma arkasına atacaktım ama bitireceği çok belliydi. 3 şutumuzun 3'ü de gol. Rakip arkadaşında 2 tane şutu var. Özellikle son şutu kaleciden seken yer çok kötü bir yerde.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside.
Rakibe de gidebilirdi. Şans anı oldu bizim için. Jack Grealish tekte verdi pası. Samuel Eto'o'nun şutu. Kaleci iyi çıkardı. 6 pas dedik. Şöyle çizdim.
Thuram'ın kafası top ağlarda. Çok iyi yükseldi, vurdu Thuram. Griezmann çok uzaktan sağ ayağıyla. Kaleci ne yaptı? Öyle de bir yere sektirdi ki rakip olsa gol atacak. Maç bitti. 4-0 bitti arkadaşlar. Rummenigge'yi gösteriyor kameralar. Maçın oyuncusu Rummenigge seçilmiş olmalı. 6 şutumuzun 5'i isabetli. Rummenigge 7.5, Eto'o 7.5, Thuram 7.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Baresi'yi zorlayacak pozisyonlarda pek olmadı. 3 stoperle oynadık bir de.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Roberto Carlos o taraftan desteğe geliyordu. Uzun boylu değil, hava toplarında çıkıyor. En azından rakibe rahat vurdurmuyor. Kendi de bazen net vuramasa da ben daha önce de 3 maçı oynadığım için Erling Haaland'da falan çıktığı da olmuştu arkadaşlar. Net bir şekilde vuramasa da mesela Erling Haaland'ı bozmaya çalışıyordu. Top ortaya düşüyordu. Ona da rahat vurdurmuyordu en azından. Çok da kısa değil ama stoper için tabii kısa diyeceğimiz bir boya sahip. Zıplama değeri çok iyi Baresi'nin. İyi futbolcu, yüksek seviyeli bir isim. Yerden özellikle çok iyi. Doğru pozisyon alıyor. Paket açılımı yapacak arkadaşlarımız inşallah en erkenden çıkarır arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince oyuncularla alakalı yine maçlara çıkıp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.